Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Songül şefiniz de soracak olursanız. Bugün ben fasulye kavurması yapacağım. Dolapta nasıl koyduğum fasulyeleri sizlerle göstereceğim. Şöyle bir kaşık tereyağı tencereye aldım. Bu burada erisin. Dolaptan doğradığım çok ince kıl biber, bakın buzlu. üç adet yumurta, tuz, karabiber. Yine aynı böyle dolaba koydum. Domates pişirip de şu kapya biber bir tane. Bunu da koyacağım fasulyeye. iki pakette fasulye haşlamıştım dolapta. Bakın çözüldü. Domatesi de zaten ben pişiriyorum. Şöyle pişirip e, dolaba koyuyorum. Bunu koyacağım. Fasulye kavurmasının malzemeleri bunlar arkadaşlar. Yumurta, tuz, karabiber, kapya biber, kırmızı kıl biber, bir de domates sosuyla. Önce yağım erisin. Bugünkü kahvaltımda fasulye kavurması var. O erisin. Şu fasulyelerini ben e, boşaltayım tabağa. Şimdi fasulyeleri aldım tabağa. Şimdi şu biberi yağın içerisine alıyorum. Bunu burada kavurayım. Önce biberler bir kavrulsun. Biberleri donu çözülmeden <clears throat> kavurursak e, daha güzel yeşil kalır. Biberler önce kavrulsun. Kapya biberleri de koyayım içerisine. Kapya biberi de koyuyorum. Onlar güzelce kavrulsun. Sonra da e, domates koymadan önce fasulye yumurtayı kavurup öyle fasulye içerisine alacağım. Bugünlük kahvaltımız da bu arkadaşlar. Fasulye kavurması. Sen geç. Şöyle üç dört diş de sarımsak ortadan böldüm. Bakın. Bunları da içerisine aldım. Onlar da güzelce kavrulsun. Biberlerim kavruldu. Şimdi yumurtasını içerisine alıyorum.
üç adet yumurta. Onları şöyle parçalayacağım. İçerisinde irice pişsin ki fasulye kavurmasında kaybolmasın. Bir kaşık da baharat kaşığı da karabiber. Onu da aldım içerisine. Şimdi fasulyesini şöyle fasulyeyi onu da aldım. Bu burada kavrulsun. Zaten fasulye haşlanmış. Şöyle tuzunu da atıyorum. Bu tamam, ağzını kapatacağım. O buharıyla bir açılsın, donlar çözülsün, sonra kavrulur kendi haline. Şöyle bir harmanlayayım. Yumurtası, tuzu, karabiberi birbirine özleşsin. Şöyle domatesini de alıyorum içerisine. Salça koymuyorum. Böyle domatesli, fasulye, yumurta hepsi birlikte kavrulur.
Arkadaşlar domatesin, e, fasulyenin suyunu verdi. Şimdi bu suyunu çekene kadar kavuracağım. Hiç suyu kalmayacak. Zaten kavurmada öyle olması lazım. Hiç suyu olmayacak. Tamamen suyunu çekecek. Harlı ateşte, altını kısmıyorum. Böyle harlı ateşte pişsin. İyice suyunu çekene kadar pişireceğim. Hiç suyu kalmasın. Suyunu çekti. Bakın çıtır çıtır ediyor. O iyice çeksin. Ne kadar çok çekerse fasulye kavurması o kadar güzel olur arkadaşlar. Benim fasulye kavurmam da böyle. Fazla karıştırmıyorum, ezilmesin. O suyunu iyice çeksin. Tane tane ama kavruldu. Fasulyem tamam kavruldu arkadaşlar. Suyunu çekti. Bakın hiç tabanında su yok. Çıtır çıtır ediyor. Bu tamam. Ben altını kapatıyorum. Altını kapattım. Ağzını da örtüyorum. Bu burada biraz dinlensin. Bakın buhar üstünde. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Ee, Songül şefinize abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli günleriniz olsun.